bin dokuz yüz yirmilerde Stalin tam gücünü tahkim ettiğinde, İkinci Dünya Savaşı öncesinde ismine Büyük Repressiya denilen bir baskı dönemi var arkadaşlar. O dönemi okumanızı tavsiye ederim. Y T B bunu bir kitap olarak basmıştı, Türk Dünyasında Repressiya diye. Sadece bu dönemde resmi Sovyet arşivlerine göre dokuz yüz bin insan idam edilmiş, sekiz yüz binden fazla insan kayıp. Türk dünyasının tüm mütefekkirleri, alimleri, kanaat önderleri, gazetecileri ve emek veren insanları ortadan kaldırılmışlar. Cengiz Aytmatov'un babası bunların içerisinde, Kırgızistan'a gittiğinde mezarını ziyaret edebilirsiniz. Tabii doksan bir yılında bu büyük baskı döneminden sonra Türk Cumhuriyetlerinin bağımsızlığını kazanınca Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan, Türkiye Cumhuriyeti Devleti o zaman bu devletlere karşı benim bir şey yapmam lazım, elimi uzatmam lazım diyor. Tam ismi şu anki gibi olmasa da Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanı doksan iki yılında kuruluyor.